Merhaba arkadaşlar, sizlerle edebi sanatlar hakkında konuşacağız. Evet, edebi sanatlar arkadaşlar genellikle eserlerde kullanılıyor. Özellikle divan edebiyatında karşımıza çokça çıkıyor ve çıktı da. Evet, edebi sanatlarla alakalı teşbih diyoruz arkadaşlar. Teşbih, aralarında çeşitli yönlerden benzerlik bulunan zayıf olanı güçlü olana benzetme sanatıdır. Şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Şurada B var değil mi? Benzetme. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz arkadaşlar. Aslan gibi güçlü çocuk dediğim zaman aslan kendisine benzetilen gibi benzetme edatı, güçlülük benzetme yönü, çocuk benzeyen. Yani ben teşbihte 4 ögeyi de görüyorsam arkadaşlar nedir bu? Tam benzetmedir. Tam teşbihtir. Ve tam teşbihte 4 ögenin de bulunması gerekiyor. Yukarıdaki örnek gibi arkadaşlar. Teşbih beliğde ise benzeyen ve benzetilen kullanılıyor. Türk askeri aslandır dediğim zaman benzeyen Türk askeridir. Kendisine benzetilen ise aslandır. Sadece ikisi bulunuyorsa ben ne diyorum arkadaşlar? Güzel benzetme olan teşbih belihten bahsediyorum. Evet, istiare diğer ismi eğretilemedir. Açık istiarede sadece kendisine benzetilen söyleniyor arkadaşlar. Akıyor nur gördüğüm yerden dediğimde nur nedir? Kendisine benzetilendir. Nur, nura benzetmiş. Neyi arkadaşlar? Suyu, ama suyu yazmış. Bu yüzden açık istiaredir. Kapalı istiarede ise durum tam tersidir. Benzeyenin söylendiği cümlelerdir. Uçtukça hayali yerden gözden dediğim zaman hayali yer benzeyendir. Kendisine benzetilen ise kuştur ve yazılmamıştır. Evet arkadaşlar, biz böyle duruma ne diyoruz? Kapalı istiare diyoruz. Evet, teşhis ve intak. İnsan dışı varlıkları veya eşyayı insan kişiliğinde gösteren sanattır. Gül hasret çekti dediğim zaman burada nedir? Hasreti kim çeker? İnsanlar çeker. Yani kişileştirme yapılmıştır. Masa dile geldi dersem eğer konuşursa arkadaşlar intak vardır. Her intakta kişileştirme vardır. İntak artı kişileştirmeyi birlikte burada düşünebiliriz. Her intakta teşhis vardır fakat her teşhiste intak yoktur arkadaşlar. Evet, mecaz-ı mürsel bir sözcüğü benzetme amacı gütmeden ilgi yoluyla bir sözcüğün yerine kullanmaktır. Ayaklarını çıkar öyle gir dediğim zaman burada ayak çıkmaz arkadaşlar. Neyden bahsediyorum ben? Ayakkabıdan bahsediyorum. Mecaz-ı mürsellik ad aktarması yapılmıştır.
Kinayede ise gerçek anlam ve mecaz anlamı düşündüren cümlelerdir. Nerede bir gül bitse etrafı diken dediğim zaman gülün etrafında gerçek anlamlı dikenler vardır arkadaşlar. Mecaz anlamda da düşünürsem nerede iyi bir şey olursa orada kötü bir şey de vardır anlamına gelen iki anlamlılık kinaye olarak karşımıza çıkar. Tariz dokunaklı söz sataşmadır arkadaşlar. Birine sataşmaktır değil mi? Yiyin efendiler yiyin. Bu büyük iştah sizin. Doyunca, tıksırınca, çatlayıncaya kadar yiyin dediğim zaman aslında insanların sadece kendini düşündüğünü, bencillik yaptığından bahsediyorum ve yemeye devam edin diyorum. Siz böyle davranmaya devam edin diyorum ve tarih sanatını kullanmış oluyorum arkadaşlar. Tenasüpte aralarında ilgi bulunan kelimelerin bir arada bulunmasıdır. Bu gece gemi olup açıp yelkenleri, açılıp denizlere gönüllü tayfaları dediğim zaman gemi, yelken, deniz, tayfa hep neyle ilgilidir arkadaşlar? Denizle ilgilidir, gemiyle ilgilidir. Geminin içerisinde yer alan şeylerdir bunlar. Bu nedenle tenasüf uygunluk sanatını kullanmış. Nefşü neş dediğim zaman bir beyit içinde birinci dizede söylenene ikinci dizede karşılık vermedir. Yani birbiriyle ilgili ifadelerin olmasıdır. Türkülerde, romanlarda yıllarca, bak türkülerde dinledim, romanlarda okudum seni şeklinde eğer devamı niteliğinde oluyorsa buna biz lefü neş diyoruz arkadaşlar. Tezatlık, anlamca birbirinin karşıtı sözcüklerin veya düşüncelerin aynı cümlede bulunmasıdır. Ağlarım hatıra geldikçe gülüşlerimize dediğim zaman ağlamak mı gülmek nedir arkadaşlar? Anlamca birbirinin zıttıdır ve tezat sanatını kullanmışımdır. Mübalağa arkadaşlar bir olayın abartılarak anlatılmasıdır. 1000 yıldan uzun bir gecenin bestesi bu dediğim zaman bir gece 1000 yıldan uzun olabilir mi arkadaşlar? Uzun olamaz. Bu nedenle mübalağa sanatı kullanılmıştır. Rücu söyleyişten geri dönme sanatıdır. Bu gördüğüm afet değil midir? Yok yok, kızılcık şerbetidir dediğimde bak geri dönüyorum söylediğim sözden. Bu yüzden rücu sanatı kullanılmış oluyor arkadaşlar. Evet, tecahül arif bilip de bilmemezlikten gelmedir arkadaşlar. Bilinen bir gerçeği bir nükteye bağlı olarak bilmiyormuş gibi göstermektir tanımı. Seni çok severim mi bilmem. Ömrümü adarım saçının bir teline. Bak bilmiyormuş gibi davranıyor değil mi? O zaman nedir? Tecahül arif yapılmıştır. Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Şakaklarıma kar mı yağdı şeklinde bir ifade olduğu zaman da yaşlılıktan bahsediyor. Aslında yaşlandığını biliyor ama ne diyor? Bilip de bilmemezliğe gelmiş oluyor arkadaşlar. Tecahül arif sanatını kullanmış oluyor.
İstifhama gelince cevabını beklemediğimiz soruları kullanarak oluşturduğumuz sanattır. Nedir bu çektiğim ızdırap, aşk, senden gayrı yar mı var dediğim zaman burada karşı taraftan bir cevap beklemiyorum ve istifham sanatını kullanmış oluyorum. Tecrit, bir şairin kendini soyutlayarak farklı bir kimse gibi düşünerek kendisine hitapta bulunmasıdır. Yani mesela şiirlerde genellikle karşımıza çıkıyor değil mi? Nedim yazmış mesela şiirini, sonradan şunu söylüyor. Ey Nedim, bu aşk bu sefa senden evvel de vardı dediğin zaman aslında kendi kendine sesleniyor değil mi? Başkasının yerine koyuyor kendini. Evet, tevriyede iki anlamlılık vardır. Yakın ve uzak anlamlarını düşündüren sanattır. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar. Ulusun, yücesin anlamında. Bak, birinci anlamı yücelik anlamında, ikinci anlamı ise ulumak anlamında kullanılmıştır. Biliyorsunuz ki Türkler için kurt çok önemli bir motiftir. Nida seslenme sanatıdır. Ey sevgili bir ah çek, yüreğim titrer gözlerinde bitecek dediğim zaman zaten ünlemi kullandıysa nida sanatının yapıldığından bahsedebiliriz arkadaşlar. Terdit sözün sonunu beklenmedik bir şekilde bitirmektir. Dişin mi ağrıyor? Vah vah yazık demiyorum da çek kurtul diyorum. Ve karşı taraf bunu beklemediği için terdit sanatını kullanmış oluyorum. Hüsnü talil olayları güzel nedene bağlama sanatıdır. Bir an önce geldiği ağaçlar çiçek açtı. Aslında ağaçlar bahar geldiği için çiçek açmıştır. Ama ben ne diyorum? Sen geldiğin için çiçek açtı dediğim için hüsnü talil sanatını kullanmış oluyorum arkadaşlar. Evet, tekrirde aynı kelime veya kelime grubunu tekrarlamak vardır. Anlamı daha da güçlü kılmak için. Esselam ey gönül, esselam ey yar dediğim zaman esselam kelimelerini ne yapmışım arkadaşlar? Kullanmışım. O yüzden tekrir sanatı vardır. Cinas ise yazılışları aynı, anlamları farklı olan kelimelerin birlikte kullanılmasıdır. Bülbül eder güle naz, ağlayan çok gülen az dediğimde yazılışları aynı fakat anlamları farklı olan sanattır arkadaşlar cinas sanatı. İştikak aynı köke sahip kelimelerin bir araya gelmesidir arkadaşlar. Katibi oldu mektebin, ne kitap var ne mektep. Mektup, kitap, katip, mektep bunlar nedir? İştikaktır. Aynı kökten, Arapça kökten türemiş olan kelimelerdir arkadaşlar. Aks sanatı sözcüklerin yerlerini değiştirme sanatıdır. Kim gül diken olmaz diken gül şeklinde ne yapmışım arkadaşlar? Ben aks sanatını yapmışım. İrsail mesel bir düşünceyi desteklemek için kullanılan atasözüdür. Eğer ki atasözü geçiyorsa orada ben irsail mesel sanatı yapmışımdır arkadaşlar. Herkese güven olmaz, sessizden kork. Zira yumuşak atın çiftesi pektir dediğim zaman nedir? Ben burada bir atasözü kullanmışım arkadaşlar.
Geçmişteki bir olayı hatırlatma sanatına da ne diyormuşum arkadaşlar? Telmih diyorum. Şu sondan hatırlama şeklinde düşünebilirsiniz. Gökyüzündeki İsa ile Tur Dağı'nda Musa ile elindeki asa ile çağırayım Mevlam seni dediğim zaman burada İsa'dan Musa'dan bahsetmişim değil mi? Asa derken, Nur Dağı derken ne yapmışım? Bahsetmişim. Evet, sihri mesel arkadaşlar. Sihri mesel bir sözcüğün hem beyit sonunda hem beyit başında kullanma sanatıdır. Bak şimdi gizlice ağlasam seni sorsam, sorsam neredesin ey yar neredesin? Bak şurada da uygunluk sağlıyor. Başa getirsem de uygunluk sağlıyor. Bu nedenle sihri mesel kullanılmıştır arkadaşlar. Akrostiş dizelerdeki nedir? Baş harfleriyle anlamlı bir sözcük oluşturmadır. Hepimiz vakti zamanında isimlerimizin baş harflerinden ne yapmışız arkadaşlar? Şiir yazmışızdır. Bu sanata biz akrostiş sanatı diyoruz. Aliterasyon ahengi sağlamak için ünsüz sesin tekrarıdır. Sevse, silse, sorsa sevgili dediğimde S sesinin tekrar edildiğini görüyoruz. Biz bunlara ne diyoruz? Aliterasyon diyoruz. Asonans tam tersidir. Ahengi sağlamak için ünlü harflerin tekrarıdır. Nice sevgili ilgi istiyor dediğimde i sesi tekrar edilmiştir sıkça arkadaşlar. Burada da asonans sanatı yapılmıştır. Evet, edebi sanatlarım bu kadar arkadaşlar. İyi çalışmalar dilerim.